Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte evde garnitür nasıl yapılır, nasıl saklanır onun tarifiyle geldim. Evet, bir kilo patatesimiz var burada. Onu küçük küçük doğradık ve suyun içinde bekletiyoruz kararmasın diye. iki kilo ayıklanmış bezelyemiz var. bir kilo küçük küçük doğranmış havucumuz var. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz havucunuzu ve bezelyenizi, patatesinizi. Ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Tamamen size bağlı olan bir şey. Bunları güzelce bir kenara alalım ve tenceremizi alalım. Önce suyumuzu kaynatacağız. dört litre suyumuzu dökelim tenceremize. Evde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz garnitürünüzü. Ben yaptım, çok güzel oldu. iki yemek kaşığı tuzumuz var, onu da ekleyelim. Ve ocağa alarak kaynatalım suyumuzu güzelce. Suyumuz güzelce kaynadı. Bu aşamada ilk önce havucumuzu ekleyelim. Havuç geç piştiği için ilk önce onu koyalım. Ardından bezelyeyi de koyacağız. İkisini bir arada pişireceğiz. on on beş dakikada pişiyor zaten. Tencerem küçük geldiği için tenceremi değiştirdim. Bu aşamadan sonra bir de bezelyemizi dökelim. Aynı anda pişecekler ikisi. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Evet, havuçlarımızı test edelim. Evet, havuçlarımız pişmiş. Başımadan sonra patateslerimizi artık dökebiliriz içine. Patatesin pişme süresi sadece beş dakika. Çünkü onlar çabuk pişiyor. Çok dağılmamasını sağlayalım. Evet, beş dakikanın sonunda patateslerimiz artık pişmiş. Patateslerimiz de piştiğine göre artık ocağımızın altını kapatıp sıcak sıcak kavanozlara koyacağız. Evet, küçük küçük kavanozlara koydum ben. Suyuyla birlikte dökelim ve sıcak sıcağına kapağını kapatalım.
Benim verdiğim bu tarifle artık marketlerde garnitür almayacaksınız. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, hepsini aynı şekilde yapalım. Kavanozlarımızın hepsini güzelce dolduralım. Şu şekilde yapalım. Kapağını sıcak sıcağına kapatalım. Evet, kapaklarını güzelce kapattıktan sonra güzelce sıkalım ve ters çevirelim. Evet, garnitürlerimizin hepsini şişelere doldurduk ve güzelce kapaklarını sıktık ve ters çevirdik. Soğuduktan sonra serin bir yerde saklayalım. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.